Yaşama saygı, bunu savaşını verdik. Ben bugün aranızda olamayacağım ama aranızda olmayacağım değil. Çarpan her yürekteyim. Konuştuğunuz her kelimedeyim. Kaldırdığınız her eldeyim. Son köpeğimiz kalana kadar da savaşmaya devam edeceğim. Aklım neye yeter? Gücüm neye yeter? Dilim neye döner bilmiyorum. Ama ben şunu biliyorum ki burada merhametli, vicdanlı ve iyi insanlar var ve bunun mücadelesini veriyor. Maalesef artık bağımsız milletvekili olduğum için kürsü konuşması yapamayacağım. Artık belki mecliste bağıramayacağım ama soru önergeleri, araştırma önergeleri meclis trafiğiyle sizi temsil etmeye devam edeceğim. Ve sizin ağzınızdan her çıkan cümlenin benim cümlem olduğunu biliyorum. Benim ağzımdan çıkan her cümlenin de sizin cümleniz olduğunu biliyorum. Barınak istemiyoruz. Ölüm istemiyoruz. Diyoruz ki aşıla, kısırlaştır, yerinde yaşat. Çözüm budur diyoruz. Yanımda Ankara'dan gelen, Adana'dan gelen haftalar öncesi e, bize destek vermeye başlayan, vicdanı yüzünden uyuyamayan, merhametini sorgularken bu dünya bu kadar kötü olamaz, üç tane köpeği öldürmek için bütün devlet yarışamaz diyerek bizler gibi gönlünü başını koydu ama bu sefer canını ortaya koymuş bir milli yüzücümüz var Alper Bey.
Evet, Alper.
Bugün bizlerle beraber olacak. Daha sonra eğer ki e, bu şekilde yasa onaylanırsa açlık grevine başlayacak. Biz biliyorum ki hepimiz onun yanında olacağız. Belki su veremeyeceğiz, belki yemek veremeyeceğiz ama gönlümüzdeki bütün sevgiyi ona vereceğiz. Huzurlarınızda ona da hepinizin adına ben teşekkür ediyorum. Ben hepinizin yüreğini öpüyorum.
Ederiz. Hakkınızı
İzmir'den ben meclise gidiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Kalbin daha güzel olur. Kalp daha iyi değil mi? Arkadan girelim mi? Biz girelim.
Nimet Hanımcığım görüşmek üzere.
Alper Bey size emanet. Yalnız bırakmayın. Size emanet. Arkadaşlar bir şey daha rica ediyorum. Ne olursunuz beni dinleyin. Biz devlet düşmanı değiliz. Biz devletimizi seviyoruz. Biz milletimizi seviyoruz. Devletle bir sorunumuz yok. Sadece hükümetin politikasına karşıyız.
Evet.
Fakat emek Maaşlarıyla, asgari ücretleriyle mama alıp da köpek beslemeye çalışan insanların, yaşatmaya çalıştığımız hayvanların katledilmesine, hapsedilmesine karşıyız.
Evet.
O yüzden
Bir ay önce yine işsiz kaldım. Kocaeli Şehir Hastanesi'nde çok mobbinge uğradım. Oradan çıktık, başka bir yere girdim. Ben on yıldır yetim maaşıyla kedi köpek besledim.
Hepimiz aynı şekildeyiz.
Ben mama lobisi değilim.
Hiçbirimiz de.
Araştırsınlar.
Sizden ricam, unutmayın ki polis arkadaşlarımız, oradaki polis arkadaşlarımız sadece devlet memuru. Onunla kavga etmiyoruz.
Kesinlikle.
Biz devletle de kavga etmiyoruz. Biz bu hükümetin bu politikasına karşı çıkıyoruz. Unutmayın, masumun, dilsizin, sahipsizin, çaresizin dili oluyoruz. Kavga yok bizim yüreğimizde. Herkes heybesinde neyi varsa onu paylaşır. Bizim yüreğimizde sevgi var, vicdan var, merhamet var ve yaşam hakkına saygı var. Onu göstereceğiz bugün.
Susma! Hayır! Yaşamaz! Hayır!